Bir proleter bayram gününü sekiz saatlik iş gününü elde etme aracı olarak kullanma düşüncesi ilk kez Avustralya'da doğdu. Avustralyalı işçiler bin sekiz yüz elli altıda bütün bir iş günü boyunca çalışmamaya ve o gün sekiz saatlik iş günü lehinde gösteriler yaparak toplantılar ve eğlenceler düzenlenmeye karar verdiler. Bu kutlamanın yapıldığı gün olarak da yirmi bir Nisan bin sekiz yüz elli altıda uygulamaya niyetlenmişlerdi. Ama bu ilk kutlamanın Avustralyalı proleter kitleler üzerinde çok büyük bir etkisi oldu. Onları canlandırdı ve yeni ajitasyonlara yol açtı. Ve bu kutlamanın her yıl tekrarlanmasına karar verildi. Gerçekten işçilere kendi kendilerine kararlaştırdıkları bir anda kitle halinde işi bırakmaktan daha fazla cesaret ve kendi gücüne güven duygusunu ne verebilir? Böylece proleter bir kutlama günü düşüncesi hızla benimsendi ve Avustralya'dan diğer ülkelere yayılmaya başladı. Ta ki sonunda tüm proleter dünyasını fethedilene kadar. Avustralyalı işçilerin örneğini ilk izleyen Amerikalılar oldu. bin sekiz yüz seksen altıda bir Mayıs'ın evrensel bir iş bırakma günü olmasına karar verdiler. bir Mayıs'ta iki yüz bin Amerikalı işçi işi bıraktı ve sekiz saatlik iş günü talebinde bulundular. Daha sonra uygulanan polisiye ve yasal baskılarla işçilerin bu gösteriyi tekrarlaması uzun yıllar boyunca engellendi. Yine de bin sekiz yüz seksen sekizde bu yolda yeniden karar aldılar ve gelecek gösterinin bir Mayıs bin sekiz yüz doksanda olmasını kararlaştırdılar. Bu sırada Avrupa'daki işçi hareketi de güçlendi, canlandı. Bu hareketin en güçlü ifadesi bin sekiz yüz seksen dokuzda toplanan Uluslararası İşçiler Kongresi oldu. dört yüz delegenin katıldığı bu kongrede sekiz saatlik iş günü talebinin en başta yer alması gerektiği yolunda karar alındı. Amerikan işçileri temsilcisi yoldaşlarının bir Mayıs bin sekiz yüz doksanda grev yapılması yolunda aldığı karara dikkat çekti ve kongre bu tarihte uluslararası bir proletarya gününün kutlanmasına karar verdi. otuz yıl önce Avustralyalı işçiler aslında yalnızca bir günlük kutlama düşünmüşlerdi. Kongre tüm ülkelerin işçilerinin bir Mayıs bin sekiz yüz doksanda sekiz saatlik iş günü için hep birlikte gösteriler yapmasını kararlaştırdı. Kimse bu kutlamanın daha sonraki yıllarda da tekrarlanmasından söz etmedi. Doğal olarak kimse bu düşüncenin bir şimşeğin çakışı gibi başarı kazanacağını ve işçi sınıfları tarafından kısa zamanda benimseneceğini önceden göremezdi. Bununla birlikte bir Mayıs'ın yalnızca bir kez kutlanması yeterli oldu.
İlk bir Mayıs'ta sekiz saatlik iş gününün uygulanması kabul olundu. Ama bu hedefe ulaşıldıktan sonra da bir Mayıs'ın kutlanmasına son verilmedi. İşçilerin burjuvazi ve hakim sınıf karşısındaki mücadelesi devam ettiği sürece bir Mayıs işçi sınıfının bu taleplerinin her yıl dile getirildiği gün olacaktır. Ve daha iyi günler doğduğunda, dünya işçi sınıfı kurtulduğunda büyük bir olasılıkla insanlık o zaman da bir Mayıs'ı geçmişte verilen zorlu mücadelelerin ve çekilen acıların anısına yine kutlayacaktır.
Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarından. Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarından. Mutlu bir hayat filizlenir kavganın ufuklarından. Mutlu bir hayat filizlenir kavganın ufuklarından. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, İşçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Ulusların gürleyen sesi yeri göğü sarsıyor. Ulusların gürleyen sesi yeri göğü sarsıyor. Halkların nasırlı yumruğu balyoz gibi patlıyor. Halkların nasırlı yumruğu balyoz gibi patlıyor. Devrimin şanlı dalgası dünyamızı kaplıyor. Devrimin şanlı dalgası dünyamızı kaplıyor. Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider. Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider. Devrimin şanlı yolunda kül gibi savrulur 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 gider.